Önce Ergin Ataman, şimdi Fatih Terim. Yunanistan'ın en büyük iki kulübünden biri olan Panathinaikos'ta Türk fırtınası esiyor. Komşuda bizim Avrupa fatihlerimiz moda olmuşken sanki biraz Atina'nın yeşil devinden bahsetmek gerekiyor. Biz de sizler için bir dosya hazırladık ve yoncaların dünden bugüne tarihine bir uzandık. Hazırsanız yeni başlayanlar için Panathinaikos rehberine başlayalım. Bu sırada siz de Mackolik YouTube'a hala abone değilseniz abone ol butonuna basarak bize destek olabilirsiniz. Biraz dikkatli bakınca Yunanistan'ın köklü temsilcisinin yapısı dikkat çekiyor. Malum bizim kulüplerin bir başkanı oluyor ve tüm dallar ona bağlanıyor. Oysa komşuda durum farklı. Spor denince o topraklarda aklımıza ilk gelenler olan Olympiakos ve Panathinaikos'ta futbol ve basketbol şubeleri özel ve farklı kişiler tarafından yönetiliyor. Ergin Ataman'ın patronu Dimitris Giannakopoulos'ken Fatih Terim Giannis Alafouzos'a bağlı çalışıyor. Her iki şubede P A O kısaltmasıyla bilinen ve Türkçe'ye Atina Atletizm Kulübü olarak çevrilen Panathinaikos A O'nun altında yer alıyor. Bu kulüpte bin dokuz yüz yetmiş dokuzda futbol, bin dokuz yüz doksan ikide ise basketbol profesyonel hale gelmiş. bin dokuz yüz yetmiş dokuzda Vardinogiannis ailesinin satın aldığı futbol takımı Panathinaikos Futbol Kulübü, bin dokuz yüz doksan ikide Giannakopoulos ailesinin satın aldığı basketbol takımı Panathinaikos Basketbol Kulübü olarak biliniyor. Futbola nazaran asıl basketbolda kazandıklarıyla dikkat çeken yoncalar, voleybolda da ezeli rakipleri Olympiakos'la çekişiyor. Futbolun başında armatör Giannis Alafouzos var. iki bin on ikide eski futbolcular ve taraftarlarla bir ittifak kuran iş insanı kulübün çoğunluk hissesini ele geçirdikten sonra aynı yıl başkanlık koltuğuna oturmuştu. Fakat sahada istenen sonuçlar gelmiyor. iki bin on dörtte kazanılan Yunanistan Kupası camiaya teselli oluyordu. iki bin on yedide görevinden alınan Alafouzos iki bin yirmi ikide tekrar başkanlık koltuğundaydı. Yine aynı yıl kazanılan Yunanistan Kupası kulübün son büyük başarısı. Bu sezon Avrupa Ligi'nde Villarreal, Rennes ve Maccabi Haifa ile birlikte Avrupa Ligi'nde aynı grupta yer alan Yoncalar dört puanla sonuncu olmaktan kurtulamadı. iki bin yirmi birden bu yana takımı çalıştıran Ivan Jovanovic'in görevine son verilmesinden sonra Yeşil Beyazlıların teknik direktörünün kim olacağı merak konusuydu. yirmi altı Aralık'ta ajanslara düşen bir haber şok etkisi yaratıyor. Yoncaların basketbol takımından sonra futbol takımı da Türk bir hocaya teslim ediliyordu. iki bin birden bu yana sadece Türkiye'de çalışan Fatih Terim Atina'ya gidiyor. Haliyle bizim topraklarda Panathinaikos merakı da katlanıyordu.
Her şey Yorgos Kalafatis ve arkadaşlarının futbol oynamak istemesiyle başlamıştı. Bu yüzden Panellinios'tan ayrılan kırk kafadar üç Şubat bin dokuz yüz sekizde yeni bir kulüp kurmuştu. Meşin yuvarlağa tutkun olan bu gençlerin tek bir dileği vardı. Sevdalarının peşine tüm Yunanistan'ın düşmesini istiyorlardı. Kurdukları takımın adı Podosferikos Omilos Atinon, yani Atina'nın futbol kulübüydü. Dünyaca ünlü Oxford Üniversitesi'nden hoca getiren delikanlılar önce bin dokuz yüz on birde yeşil beyaz renklerde karar kılacak, ardından bin dokuz yüz yirmi dörtte de Panathinaikos adıyla anılacaklardı. Camia ilk şampiyonluğunu bin dokuz yüz otuzda kazanırken ezeli rakipleri Olympiakos'a sekiz gol birden atmışlardı. sekiz iki biten maçta üç gol atıp üç tane de attıran Angelos Mesaris zaferin mimarıydı. Adına şarkılar yazılan golcü ertesi yıl futbolu bıraktığında sadece yirmi bir yaşındaydı. Okuyup mühendis olmuş, doğduğu topraklara Güney Afrika'ya dönmüştü. yirmi birinde futbolu bırakan bu en farklı derbinin kahramanı altmış sekizinde son nefesini vermiş, cenazesine binlerce Panathinaikos taraftarı katılmıştı. İkinci Dünya Savaşı'na katılan birçok üyesi olan kulüp cepheden acı haberler de almış, harpte ölen Mimis Pierrakos'un cenazesi kulüp bayrağına sarılarak defnedilmişti. bin dokuz yüz kırk dokuzdaki ikinci şampiyonluğunu dört yıl sonra üçüncüsü kovalamıştı. Yoncalar asıl bin dokuz yüz altmışlarda kanatlanmış, Olympiakos'tan sonra ikinci dev olarak o tarihlerde nam salmıştı. Bu on yıla sıkıştırılan altı şampiyonluk inanılmazdı. bin dokuz yüz altmış yedide demokrasinin askıya alınıp Albaylar Cuntası'nın iktidarı ele geçirmesinden sonra başkanından ve teknik direktöründen olan Panathinaikos bin dokuz yüz yetmiş birde Şampiyon Kulüpler Kupası'nda final oynayarak tarih yazmıştı. bin dokuz yüz yetmiş dokuzda Vardinogiannis ailesinin satın aldığı kulüp bin dokuz yüz seksenlerde yine çıkışa geçmişti. Şampiyon Kulüpler Kupası'nda yarı final gören camia yirminci ve son şampiyonluğunu iki bin onda kazanmıştı. Panathinaikos maçlarını on altı bin kişilik Apostolos Nikolaidis Stadyumunda oynuyor. Bir zamanlar Leoforos adıyla anılan Yeşil Beyazlıların yuvası bin dokuz yüz seksen birden bu yana kulübün efsanelerinden Apostolos Nikolaidis'in ismini taşıyor. Peki o kim? bin sekiz yüz doksan altıda Bulgaristan'ın Plovdiv kentinde doğan Yeşil Beyazlıların ikonu İstanbul'da Robert Kolej'de okuduktan sonra Yunanistan'a gitmişti. Bir taraftan atletizmin en zor branşı olan dekatlonla uğraşan Nikolaidis diğer yandan da futbol oynuyordu. Bununla da yetinmeyip basketbolda oynayan spor sevdalısı ayrıca araba yarışlarına katılıyordu.
Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra düzenlenen bin dokuz yüz yirmi Antwerp Olimpiyat Oyunları'nda ülkesini hem futbol hem de atletizmde temsil eden Nikolaidis, P A O'nun tüm şubeleri için dirsek çürütmüştü. Yunanistan futbol milli takımını da çalıştıran Robert Kolejli önce futbol, ardından atletizm ve otomobil federasyonlarının başkanlığını yapmıştı. Yıllarca kulüpte etkin rol alan Nikolaidis, askeri juntanın iktidarı ele geçirmesinden sonra yargılanmıştı. Albaylar cuntasının çöküp demokratik rejime tekrar dönülmesinden sonra Panathinaikos başkanlığına getirilen spor meftunu aynı zamanda ülkesinin olimpiyat komitesinin de başkanıydı. bin dokuz yüz seksende hayatını kaybeden efsanenin cenaze töreninde tabutunu Yeşil Beyazlıların basketbol, futbol, atletizm ve voleybol şubelerinden sporcular taşımıştı. bin dokuz yüz seksen bire kadar Yoncaların yuvasının adı olan Leoforos, Türkçe'de bulvar demekmiş. bin dokuz yüz yirmi ikide kapılarını açan stadyum, bin dokuz yüz altmış yedide Bayern Münih'i konuk ettikleri Kupa Galipleri Kupası karşılaşmasında yaklaşık otuz bin kişiyi ağırlamış. Yunanistan'ın bugün kullanılan en eski futbol stadyumu aynı zamanda komşunun ilk ışıklandırılan ve ilk çimlendirilen stadıymış. bin dokuz yüz seksen dörtte burayı terk eden Panathinaikos bir süre Olimpiyat Stadyumuna taşınsa da iki bin yedide Kürkçü dükkanına dönüyor. Eskisi gibi mütevazı evinde rakiplerini misafir ediyordu. Kulübün efsanevi basketbol salonu OAKA'nın kapasitesinin futbol stadyumundan fazla olduğunu biliyor muydunuz? Bu durum komşunun belki de en önemli spor kulübü olan P A O'nun genlerini gösteriyor olsa gerek. Yıllardır daha büyük bir stadyuma geçme planları konuşulsa da şimdilik bu plan hayal olarak kalmış durumda. Kim bilir, Terim'in elde edeceği başarılar yeni bir stat projesini beraberinde getirebilir, bekleyip görmek lazım. Terimli Panathinaikos'un mücadele ettiği Yunanistan Ligi'ni anlatmaya başlarken sizler de bu videoyu beğenmeyi ihmal etmeyin. iki bin on dokuz yirmi sezonundan bu yana Yunanistan'da şampiyon playoff turunda belli oluyor. Eskiden on altı takımlı olan lig bu sezondan beri on dört takımlı oynanıyor. Statüye göre yirmi altı maçın sonunda puan sıralamasının ilk altısı şampiyonluk grubuna giderken son sekiz de kendi aralarında düşmeme mücadelesi veriyor. Şampiyonluk grubunda ayrıca komşuyu Avrupa Kupalarında temsil edecek takımlar belirleniyor. İlk iki sırada yer alanlar Şampiyonlar Ligi elemelerine bilet kazanırken üçüncü sıradaki takım Avrupa Ligi elemelerine katılıyor. Dördüncü, beşinci ve Yunanistan Kupası'nın galibi ise Konferans Ligi'ne gidiyor. iki bin yirmi iki yirmi üçte normal sezonu altmış bir puanla en yakın rakibi A E K'in üç, ezeli rakibi Olympiakos'un beş puan önünde bitiren Yoncaların playoff'larda güle oynaya zafere ulaşması bekleniyordu.
on üç yıllık şampiyonluk hasretini dindirmek isteyen Jovanovic'in öğrencileri son iki haftaya kadar liderdi. otuz altı hafta sonunda taçlanan A E K, playoff grubunda oynadığı on maçta yirmi dört puan alırken Panathinaikos on yedi puan toplayabildi. Yoncalar yuvasında puanları cömertçe saçmasa zafere ulaşabilirdi. Yeşil Beyazlılar playofflarda yaptığı beş iç saha karşılaşmasında bir galibiyet, dört beraberlik alabilmişti. Gelelim bugüne. Fatih Terim'in idaresinde ilk iki maçını kazanan Panathinaikos on yedi hafta sonunda lider konumda bulunuyor. Haftayı Aris mağlubiyetiyle kapatan P A O K otuz sekiz puanla ikinci sırada yer alıyor. Son şampiyon A E K üçüncü, ezeli rakipleri Olympiakos ise dördüncü basamakta. Playoff'larda da bu dört ekipten birinin şampiyonluğa ulaşmasına kesin gözüyle bakılıyor. Kalede İtalyan Alberto Brignoli var. Bir ara Juventus kadrosunda bulunsa da hiç oynamayan file bekçisi Empoli'de kendisini gösterdikten sonra iki bin yirmi birde Yunanistan'a gelmiş. altı sezon oynadıktan sonra Yunanistan'a gelen sol bek Mladenovic, Katar'da Sırbistan'ın Dünya Kupası kadrosundaydı. Brezilya karşısında sahne alan tecrübeli oyuncu yirmi dokuz defa milli olmuş durumda. Stoperlerden Tin Jedvaj beklenen patlamayı yapamamış oyunculardan. Artık yirmi sekiz yaşında olan bir zamanların genç yeteneği Roma'dan geldiği Bayer Leverkusen'de dikkat çekmişti. Savunma oyuncusu bulmakta zorlanan Hırvatistan'ın iki bin yirmiden beri onu kadroya almaması dikkat çekici bir detay olsa gerek. Terim'den önce defansın lideri olan Bart Schenkeveld, Feyenoord altyapısının ürünü. Takımın kaptanı da olan otuz iki yaşındaki Hollandalı iki bin on dokuzdan bu yana yeşil beyazlı formayı giyiyor. Orta sahada birçok tanıdık var. Fenerbahçe'den transfer edilen Willian Arao, Terim'in ilk sınavında stoper başladı. Söylemeye herhalde gerek yok, Sambacı bazı maçlarda ön libero oynuyor. Tüm Türkiye'nin izlediği Pas Giannina maçında skoru ilan eden Tony Vilhena da Feyenoord patentli. Hollanda ekibinden Krasnodar'a giden yirmi dokuz yaşındaki oyuncunun bir zamanlar büyük yıldız olması bekleniyordu. Sırpların göçmen kuş misali Avrupa'nın dört bir köşesini dolaşan yeteneği Filip Djuricic'in özgeçmişinde Benfica, Sampdoria, Sassuolo gibi önemli takımlar yazıyor. Katar'daki son Dünya Kupası'nda iki maça çıkan futbolcu Terim'in elinde parlayabilir. Yoncaların herhalde en bilinen ismi Brezilyalı Bernard. Shakhtar'ın iki bin on üçte yirmi beş milyon euroya aldığı on numara zamanının en iyi Güney Amerikalılarından biriydi. bir altmış dörtlük boyuyla dikkat çeken Sambacı iki bin on sekizde sözleşmesi bittikten sonra Everton'ın yolunu tutmuştu. O boyda, o fizikte birisinin Premier Lig'de tutunması Nasrettin Hoca'nın göle maya çalması gibiydi. Ya tutarsa denmiş ama tam tutmamıştı. Yine de Everton'da üç sezonda yetmiş üçü ligde olmak üzere seksen dört maça çıktıktan sonra Birleşik Arap Emirlikleri aktarmalı Panathinaikos'a giden Bernard bu sezon üç gol dört asistle oynuyor.
İleri uçta Yunan futbolunun yükselen değerlerinden Fotis Ioannidis dikkat çekiyor. Bu sezon takımın en golcüsü olan ve sekiz defa fileleri havalandıran yirmi dört yaşındaki forvet milli takımda da oynuyor. Ayrıca dört asisti de bulunan Ioannidis yakında yuvadan uçacağa benziyor. Slovenlerin gol ayağı Andraz Sporar'ı Portekiz Ligi'nden de hatırlıyoruz. Sporting ve Braga forması da giyen deneyimli yıldız bu sezon altı gol üç asistle oynuyor. İsveçli bir doksanlık santrafor Alexander Jeremejeff, Terim'in Elmanderi olur mu bilinmez ama hoca ondan yararlanır gibi duruyor. Yunanistan'da hayatı durduran Olympiakos Panathinaikos karşılaşması da ebedi düşmanların derbisi deniyor. Bu randevular ayrıca tüm savaşların anası olarak biliniyor. B B C bu amansız rekabeti Avrupa'nın en çılgın derbisi olarak nitelendirirken kimi listelerde ise bu düello beşinci sırada gösteriliyor. Önce yeşil beyazlılar vardı, sonra kırmızı beyazlılar. bin dokuz yüz sekizde kurulan Panathinaikos Atina'nın kalbinden geliyor. Öte yandan bin dokuz yüz yirmi beşte Atina'nın hemen eteklerindeki liman kentinde kurulan Olympiakos bir zamanlar işçi sınıfının takımıydı. Yunan arkadaşlarımın yalancısıyım. Galatasaray Panathinaikos'a, Fenerbahçe Olympiakos'a benzetiliyor. Başta sınıfsal farklılıklardan gücünü alan derbi günümüzde eşitlerin mücadelesi olarak görülüyor. Zamanla sınıf farkları kapanırken taraflar arasındaki uçurum ortadan kalkmıştı. Futbolda komşunun iki devi bugüne dek üç yüz beş defa buluşmuş durumda. Bu karşılaşmaların yüz on altısını Olympiakos kazanırken Panathinaikos seksen dört galibiyet alabildi. Kırmızı beyazlılar ezeli rakiplerine dört yüz on bir gol atarken kalesinde üç yüz otuz üç gol gördü. Müzelere bakacak olursak kırmızı beyazlıların kırk yedi, yeşil beyazlıların yirmi şampiyonluğu bulunuyor. Tüm kupalar sayıldığında Pirelilerin seksene kırk üçlük mutlak üstünlüğü dikkat çekiyor. Futbolda tablo böyleyken basketbolda tam ters bir görüntü karşımıza çıkıyor. Salonlardaki üç yüz üç maçın yüz altmış birini kazanan Panathinaikos'un asıl parkede kazandıkları kupalar rakiplerinin iki katından fazla. Bugüne dek ligde otuz dokuz, Euroleague'de altı defa zafere ulaşan Yeşil Beyazlıların müzesinde altmış yedi kupa bulunurken Olympiakos sadece otuz bir kupa kaldırabilmiş. Kırmızı Beyazlılar on dört lig, üç Euroleague şampiyonluğu tatmış durumda. Demin de anlatmaya çalıştığım gibi basketbolu saymaya kalksak ayrı bir program çekeriz de müsaadenizle size futboldan bahsetmek istiyorum. Panathinaikos tarihinin Avrupa Kupalarındaki en büyük başarısı bin dokuz yüz yetmiş birde oynadıkları Şampiyon Kulüpler Finali.
Devler Ligi'nin kurulmasından önce yaşlı kıtanın sadece lig şampiyonlarını bir araya getiren organizasyonda şanslı bir kura çeken Yunan ekibi ilk turda Lüksemburg temsilcisini rahat geçmişti. Sonraki rakip Slovan Bratislava'ydı. O zamanlar Çekoslovakya tek bir ülkeydi. Çeklerle Slovaklar tek bir bayrak altında beraberdi. Bugün Slovakya'nın en iyi takımı olan rakiplerini ilk maçta üçleyen Yoncalar deplasmanda kaybetmesine rağmen çeyrek finale çıkmıştı. Son sekizde Everton'ı karşısında bulan Atinalılar Goodison Park'ta Antonis Antoniadis'in golüyle öne geçmişse de maç berabere bitmişti. Leoforos'taki rövanşta tabela değişmeyince Yeşil Beyazlılar son dörde kalmıştı. Yine şanslılardı. Diğer eşleşmede Atletico Madrid'le Ajax kozlarını paylaşırken onlar Kızıl Yıldız'la buluşmuşlardı. Belgrad'da dört bir kaybeden Yoncalar ikinci ayakta üç sıfırlık skorla kazanıp adlarını finale yazdırmışlardı. Futbol tarihinin en büyük solaklarından Macar Ferenc Puskás tarafından çalıştırılan Pana'nın peri masalını Ajax noktalıyor. Johan Cruyff ve arkadaşları iki sıfırlık skorla Wembley'de zafere ulaşıyordu. Organizasyonda on defa fileleri sarsan Antoniadis o sezon şampiyon kulüplerin gol kralı olmuştu. Ajax kıtalar arası kupaya gitmediği için onların yerine Avrupa'yı temsil eden Yoncalar Nazyonel'e boyun eğecekti. Kupa birde Yeşil Beyazlılar bin dokuz yüz seksen dört seksen beş sezonunda da yarı final görmüştü. İlk turda Hollanda şampiyonu Feyenoord'u elerlerken karşı takımda oynayan Ruud Gullit'le tanışmamıza daha vardı. Kuzey İrlanda temsilcisi Linfield'ı geçerek çeyrek finale çıkan Yeşil Beyazlılar Göteborg'u deplasmanda devirerek rövanş için avantaj sağlıyor. Sahasında berabere kalarak adını yine son dörde yazdırıyordu. Liverpool'la eşleşen Yoncalar kayaya çarpmıştı. Anfield'da o dönemlerin marka ekibinden dört yiyen Atinalılar evinde de kaybetmişti. Finale çıkan Kırmızılıların Juventus'a tek golle boyun eğdikleri Heysel Stadyumu otuz dokuz kişiye mezar olacak, karşılaşma haliyle gölgede kalacaktı. Peki onların Devler Ligi'nin kurulmasından sonra da yarı finale kaldıklarını söylesem şaşırır mıydınız? bin dokuz yüz doksan beş doksan altı sezonunda Nantes ve Porto gibi iki önemli ekibin önünde grubu lider bitiren Yoncalar, çeyrek finalde Polonya ekibi Legia Varşova'yı Polonyalı Krzysztof Warzycha'nın golleriyle geçmişti. Yarı finalde Ajax'ı Amsterdam'da sürpriz bir şekilde deviren Yunan ekibi rövanşta Jari Litmanen'e engel olamıyor ve farklı yenilerek eleniyordu. UEFA Kupası'nda bin dokuz yüz seksen sekizde çeyrek final gören Atinalılar ikinci turda İtalyan devi Juventus'u saf dışı bırakmıştı. Kulüp Brugge'e elenmeseler kim bilir o sezon Avrupa maceraları daha da uzayacaktı. Avrupa Ligi'nin kurulmasından sonra iki bin iki iki bin üç sezonunda yine son sekize kalan Pana çeyrek finalde uzatmalarda Porto'ya teslim olmuştu. Kaybettikleri o takım sonradan kupayı kaldıracak, teknik direktörleri Jose Mourinho markalaşacaktı. Özel adamın destanı belki de Apostolos Nikolaidis Stadyumu'nun çimlerinde başlamıştı.
Düne kadar Avrupa'nın en sert rekabetlerinden birinin tarafıydı Panathinaikos. Zeljko Obradovic'in yönetiminde basketbol sayesinde adını ezberlediğimiz kulüp artık iki Avrupa Fatihi hocamıza teslim. Terim'in kente ayak basmasından hemen sonra Ataman'ı O A K'da ziyaret etmesi gözlerden kaçmazken iki başarılı temsilcimizin aynı kareye girmesi sınırın iki tarafında da pek kolay unutulacağı benzemiyor. İki çalıştırıcımız da ateşten gömlek giymiş gibi duruyor. Sabırsız camialar, zengin egolu başkanlar ve tutkulu taraftarlar ikisinden de mutlak başarı bekliyor. Ataman'ı bilmem de Terim'in işi daha zor gözüküyor. on dört yıllık şampiyonluk hasretini dindirip dindiremeyeceği özellikle merak ediliyor.